Selim Hocam merhabalar.
Merhaba Derya.
Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Herkes ne kadar iyi olabiliyorsa ben de o kadar iyiyim.
Hepimiz iyi olma gayreti içindeyiz.
Evet, çabalıyoruz.
Bugün Mehmet Kâzım Sevüktekin'den bahsedeceğiz galiba.
Evet, Mehmet Kâzım Sevüktekin.
Ben şimdi program başında sormak isterim. Çok hoşuma giden bir soyad oldu.
Evet.
Öztürkçe anlamını da öğrenince, ama var mıdır bir anlamı, bildiğimiz bir hikayesi?
Sevilen, güvenilen anlamında olduğunu ben de gördüm. Bilinen Mustafa Kemal Atatürk'ün verdiği soyadlarından birisi değil. Yani yaptığım en azından araştırmada o listede olan isimlerden biri değil. Fakat Öztürkçe olması nedeniyle Sevüktekin bu kadar detaylı, ince bir soyadı bence Mustafa Kemal Paşa tarafından verilmiş olma ihtimali yüksektir. Sevilen, güvenilen anlamına geliyor ki gerçekten de hem Birinci Dünya Savaşı'ndaki hem milli mücadeledeki aldığı ve başardığı görevleri göz önüne aldığımızda bu soyadını hak ettiğini ve bu nedenle de bilinçli olarak Mustafa Kemal Atatürk tarafından verildiğini düşünüyorum.
O zaman aslında bilmesek de soyadının hikayesini en azından kendi içimizde anlamlandırabilmek için ben sizden Kazım Sevüktekin hikayesini dinlemek için sabırsızlanıyorum.
Şimdi burada küçük bir parantez açalım.
Tabii.
Madem hikaye dedik. Şimdi Mustafa Kemal Atatürk'ün verdiği soyadlar arasında ya da kendi isteğiyle aldığı soyadlar listesine baktığımız zaman komutanların ilginç hikayesi olanlar var. Mesela bir Osman Nuri Koptagel var. Harbiye'deyken çavuşları olduğu için ve birinci takım öndeki üç kişi Koptagel diye sürekli hitap ettiği için özellikle böyle bir espri konusu olarak söylüyorlar. Artık onunla özdeşleşmiş bir ifade olduğu için ve Osman Nuri Paşa'ya mesela Koptagel soyadı bu şekilde veriliyor. Bunun bir hikayesi var. Daha önce Fahrettin Altay'ın soyadının hikayesinden bahsetmiştik. Kazım Karabekir doğduğu yerden dolayı, memleketi Karabekir kasabasından dolayı o soyadı taşıdığını biliyoruz. Sevüktekin hikaye değil ama aslında bir taltif, çok ince bir taltif olarak düşünülebilir. Yani sevilen, güvenilen kişi, zat anlamında. Gerçekten de şimdi zaten detaylara girdiğimiz zaman bunu da hak eden bir komutanımız olduğunu görecek izleyiciler. Evet, Kazım Sevüktekin 1877 doğumlu, İstanbul doğumlu, Mehmet Şevki Bey'in oğlu. Bayağı bir süredir asker kökenli, asker ailelerin çocuklarından bahsetmiyoruz artık. Biraz daha halktan, sivil ailelerden gelen askerlerden, komutanlardan bahsediyoruz. Bu da onlardan biri. 1877 yılında İstanbul'da doğuyor Mehmet Şevki Bey'in oğlu ve 1895 yılında devresinin beşincisi olarak Mektebi Harbiye'den mezun oluyor. Fakat alışılagelmişin dışında dereceye girmiş olmasına rağmen kurmay sınıflarına devam etmiyor Kazım Sevüktekin ve doğrudan kıta görevlerine başlıyor. Neye alışmıştık mesela, hatırlayalım. Genellikle dereceye giren başarılı, hatta bazıları devrelerinin birincisi, ikincisi altın çocuklar dediğimiz komutanlar, işte Kazım Karabekir, İsmet İnönü gibi isimler doğrudan kurmay sınıflarına devam ediyorlardı. Çoğunlukla kurmay sınıflarını bile dereceyle bitiriyorlardı.
Ve ondan sonra da kurmay stajları için 2 yıl sürecek, 8 ay, 8 ay, 8 ay, işte topçu sınıfı için, süvari sınıfı için ayrı ayrı her sınıf için 3'er, 8'er aylık 3 dönem halinde kurmay stajlarına genellikle de genel teamül olarak 3. Ordu emrine gönderiliyorlardı. Kazım Sevüktekin'de böyle bir durum yok. Kurmay sınıflarına devam etmediği için doğrudan kıta görevinde mezun olur olmaz genç bir teğmen mülazım olarak 2. Ordu'ya görevlendiriliyor ve 10. Alayda takım komutanı olarak doğrudan kıtada göreve başlıyor. 1895'ten 1897'ye kadar 2 sene boyunca normalde kurmay stajlarını yaptığı dönem gibi düşünelim aslında. Sürekli 2. Ordu'nun değişik alaylarında, önce 10. alayda, ardından 12. alayda, daha sonra da 11. alayda takım komutanlıkları yapıyor. Fakat 1896 yılında tam bu sürecin ortasında üst teğmenliğini aldığı dönemde de 2. Ordu 11. Alayda bu sefer bölük komutanlığına getiriliyor. 1898 yılında yüzbaşılığı geliyor. Tam bu dönemde, bak bu zamana kadar bahsettiğimiz komutanlarda genelde harp geçmişleri Trablus'la başlıyordu. Bazılarının gayri nizami harp tecrübesi vardı. Makedonya'da ya da Yemen'de eşkıya ya da isyan hareketlerinin bastırılmasında görev alıyorlardı. Burada ilk defa Türk-Yunan Harbi meşhur 1897'deki Türk-Yunan Harbi Dömeke Muharebesi de dahil olmak üzere o muharebelerde yer almış bir komutandan bahsediyoruz. Yüzbaşı iken 1898 yılında bizzat bu görevde yer alıyor. Aslında atladık, onu vurgulamadık ama Rüştü Sakarya'dan bahsederken onun da geçmişinde böyle bir olay var. Yani milli mücadele komutanları içerisinde hepsinden daha önce barut kokusuyla tanışanlar Rüştü Sakarya ve yine hem de devre arkadaşı olarak Kazım Sevüktekin. Kendi devrelerinin çoğu kurmay sınıflarına devam ederken, eğitimleri devam ederken, 3. Ordu emrindeyken onlar 2. Ordu ile beraber doğrudan Türk-Yunan Harbi'ne iştirak ediyorlar. Harpten sonra ne oluyor? Harpten sonra ilginç bir süreç var. 1898'den 1908'e kadar, yani 2. Meşrutiyet'in ilan edildiği tarihe kadar Genelkurmay Resimhanesi'nde görevli ve aynı zamanda Genelkurmay 3. Şube'de de görev yapıyor. Yani artık harp meydanında ya da kıtada değil, doğrudan karargahta, fakat kurmay subay olmadığı için daha çok olayın atölye boyutunda görev yapıyor. 1902 yılında bu süreç içerisinde önce kolağası, yani kıdemli yüzbaşı rütbesi geliyor. 4 sene sonra da 1906 yılında binbaşılığa terfi ediyor. Binbaşı Kazım Bey 1908'e kadar İstanbul'da Genelkurmay 3. Şube ve Resimhane'de görevli. 1908 yılında 2. Meşrutiyet'in ilanıyla beraber o da tekrar kıtaya görevlendiriliyor. 8. Alay 2. Tabur'da Binbaşı Kazım Bey tabur komutanı olarak görevli. Ardından 3 sene sonra Kasım 1911'de 9. Alayda bu sefer yine 1. Tabur komutanı olarak görevlendiriliyor. Evet, 1911'den sonra artık sürekli yanan bir ateşten bahsediyoruz. Nedir? Önce Trablusgarp, ardından Balkanlar, sonra tekrar Balkanlar. Hemen ondan bitti deyip de bir nefes alma fırsatı bile bulamadan bu sefer Birinci Dünya Savaşı, ardından Milli Mücadele. Artık bundan sonra kesintisiz harp meydanında bir isimden bahsedeceğiz. Ocak 1912'de, yani Balkan Harbi patlamadan kısa süre önce Trablusgarp Savaşı devam ederken 1. Kolordu'da 3. Nişan Taburu'nda yine tabur komutanı olarak görev yapıyor. Ocak 1913'te, yani tam artık Balkan Harbi'nin ortasında 41. Alay'da bu sefer alay komutan yardımcısı olarak görevli. Balkan Savaşı'nda Şark Ordusu'nda görev yapıyor. Beraber görev yaptığı silah arkadaşları arasında daha sonra da milli mücadelede yan yana savaşacağı Nazmi Solok var, Rüştü Sakarya var ki Rüştü Sakarya ile Türk-Yunan Harbi'nde de yine beraberlerdi. Mümtaz Çeçen var ve Galatalı Şevket var. Burada Galatalı Şevket isminin altını çizelim. Daha sonra tekrar hatırlatacağız. Milli mücadele komutanları arasında bahsederken ona çok fazla yer vermeyeceğiz. Çünkü doğrudan milli mücadelede kıta komutanlığı yapmış, tümen ya da üstü bir kıtaya komuta etmiş bir isim değil ama milli mücadele için çok önemli bir isim. Ne demiştik hatırlayalım. Milli mücadele evet Anadolu'da başlayıp orada süregelen bir kavgaydı. Fakat bunun bir İstanbul boyutu olması gerekiyordu. Nitekim çok önemli komutanların bazılarının bu sürece İstanbul'da başladığını, Fevzi Çakmak gibi, İsmet İnönü gibi, Kazım İnanç gibi, Selahattin Adil Bey gibi pek çok ismin orada başladığını, daha sonra artık 16 Mart 1920'den sonra İstanbul onlar açısından barınılamaz hale gelince göz göre göre tutuklanıp Malta'ya sürülecekleri bir ortam oluşunca mecburen Anadolu'ya geldiklerini ve kıtalarda, ordularda görev yaptıklarını hatırlayalım. Bunların bir de Genelkurmay karargahında görev yapmayan, İstanbul'da yer altına inerek milli mücadeleyi oradan destekleyen işte Mimmim grubu, Felah grubu, İmalat Harbiyeciler, Karakol Teşkilatı gibi, Hamza grubu gibi gruplar vardı. İşte o gruplar dendiği zaman akla gelen ilk isimlerden bir tanesi de Galatalı Şevket'tir. O yüzden Galatalı Şevket'in adının altını burada bir çizelim. Tekrar hatırlayacağız bunu. Neden önemli oldu? Evet, Balkan Savaşı sırasında Kazım Sevüktekin, Kırklareli Süloğlu, Pınarhisar, Lüleburgaz muharebelerine bir fil katılıyor ve Balkan Savaşı'ndan hemen sonra Birinci Dünya Savaşı'nın artık gelmekte olduğu belli, son bir hesaplaşma olacağı açık. İşte o ortamda Nisan 1914'te önce 5. Astsubay Numune Taburu'na tabur komutanı olarak görevlendiriliyor. Ağustos 1914'te ise hemen 4 ay sonra 5. Kolordu 13. Tümen 4. Alay'da alay komutanı olarak Binbaşı Kazım Bey görevli. Alay komutanlığı görevi ona tevdi edildikten kısa bir süre sonra 1. Dünya Savaşı hemen patlak veriyor. İşte savaşın tam başlangıcında Aralık 1914'te de 4. Alay Komutanı Yarbay Kazım Bey yarbaylığa terfi ediyor. Artık önemli üst kademe komutanlarından bir tanesidir Yarbay Kazım Bey. Evet, Birinci Dünya Savaşı'nda nerelerde savaştı, nerelerde muharebelere girdi? 1915'te Çanakkale'de Güney Grup Komutanlığı emrinde, yani Güney Grup Komutanlığı dediğimiz zaman Anafartalar kesimini değil, Seddülbahir kesimini, Yarımada'nın biraz daha güney ucunu hatırlayalım. Güney Grup Komutanlığı emrinde 5. Kolordu'da 13. Tümen'de 4. Alay Komutanı olarak muharebelere girdi. 13. Tümen Ekim 1915'te Keşan'a gidene kadar burada görev yaptı. Emrinde ya da beraber görev yaptığı Milli Mücadele Komutanları arasında Fevzi Çakmak var, Kazım Karabekir var, Saffet Arıkan var ve Naci Tınaz var. Ardından 1916'da Keşan'dan sonra 3. Ordu 5. Kolordu'da 13. Tümen Komutanı olarak bu sefer Kafkas cephesinde görevlendiriliyor. Yani 1. Dünya Savaşı'nın baktığınız zaman Suriye, Filistin, Irak cepheleri haricindeki en alev alev yanan yerlerinde, en sıkıntılı süreçlerin tam ortasında Yarbay Kazım Bey'i görüyoruz. Selahattin Adil ve ardından da Galatalı Şevket'ten Tümen Komutanlığı'nı Temmuz 1916'da devralıyor ve 13. Tümen Komutanlığı yapıyor. Yani Galatalı Şevket'le de orada yine bir arasında Halef-Selef ilişkisi var. Ama bu süreç içerisinde Cemil Cahit Toydemir, Deli Halit Bey, Deli Halit Paşa, Fevzi Çakmak tekrar ve Selahattin Adil'e ilave olarak yine Galatalı Şevket beraber görev yaptığı isimlerden birisi. 1916 Eylül'ünde bu sefer 7. Piyade Tümen Komutanlığı'na getiriliyor. Bir ay sonra 2. Ordu Menzil Müfettişliği vekaletini üstleniyor. Çok fazla üzerinden vakit geçmeden 3 ay sonra 1917 Ocağı'nda bu sefer 2. Ordu emrinde 11. Piyade Tümen Komutanlığı'na getiriliyor. Diyarbakır, Bingöl, Bitlis, Muş bölgesinde 2. Ordu'nun katıldığı bütün muharebelere o da iştirak ediyor. Bu süreç içerisinde artık kiminle tanıştı, kimin emrinde savaştı? Mustafa Kemal Paşa, İzzettin Çalışlar, İsmet İnönü, Mürsel Bakü, Sıtkı Üke, Fuat Bulca ve burada adını özellikle anmak istiyorum ben. İzmir'in 15 Mayıs 1919'da işgal edildiği gün verdiğimiz çok önemli bir şehidimiz var. Şehit Süleyman Fethi Bey, Miralay Süleyman Fethi Bey. Yunanların Zito Venizelos diye bağırtmak için süngüyle tehdit ettiği ama buna rağmen bu tehdide boyun boyun eğmeyip dimdik durarak 22 kez süngülenmesine rağmen Zito Venizelos diye bağırmayarak ağır yaralanan, 3 gün sonra da şehit olan çok değerli bir zabitimiz, subayımız, komutanımız. Bir anlamda Türk subayının hiçbir baskıya, hiçbir korkuya boyun eğmeyip ne için yemin ettiyse onu yaparak gerekirse şehit olacağının da anıtıdır, abidesidir. Geçtiğimiz yıl orada İzmir'deki arkadaşlarımız onun adına çok güzel bir anıt diktiler, adını ölümsüzleştirdiler ama gönül istiyor ki onu bir adım ileri götürelim. İzmir'de Süleyman Fethi Bey'in şehit olduğu yerde bir Süleyman Fethi anıtı olsun ki bugünün genç teğmenleri ne için yemin ettiğini ileride general oldukları zamanda unutmasınlar. Şimdi 1918 Mondros'a kadar artık 2. Ordu emrinde Mustafa Kemal Paşa'nın ve ardından Fevzi Paşa'nın onların emrinde savaştıktan sonra Suriye ve Halep bölgesindeki muharebelerden de sonra Temmuz 1918'de Miralay rütbesi gelir. Artık o bir Miralay'dır. 1918 aralığında da Mondros Mütarekesi'nden kısa bir süre sonra 20. Kolordu Komutan Vekilliği de hatta ona verilir. Artık Osmanlı orduları tasfiye edilmektedir, lağvedilmektedir. O süreç içerisinde 20. Kolordu'yu derli toplu bir halde dağılmadan tutma görevi gibi önemli bir görev almıştır. Ali Fuat Paşa gelene kadar da bu görevini devam ettirecektir. Sonra artık İstanbul'a dönüş 1919 ve 1921 Haziran arası. İşte neden sürekli Galatalı Şevket'e dikkat çektiğimin aslında hani ipuçlarını vermiştim. Dikkatli izleyiciler belki buradan bir sonuca varmıştır. Ama artık açıklayalım. Ne demiştik? Galatalı Şevket İstanbul'daki direniş hareketinin en önemli liderlerinden birisi. Ve yolu askerlik safahatı boyunca birkaç kez Kazım Bey'le çakışmış, kesişmiş, birbirlerini tanımışlar. İşte bu 2 yıl boyunca Harbiye Dairesi Tedarik Komisyonu'nda Miralay Kazım Bey görev yapıyor. Bak çok önemli görevler bunlar. Harbiye Dairesi Tedarik Komisyonu. Yani Anadolu'da başlayan direnişte işte Ankara'daki 20. Kolordu, Konya'daki 12. Kolordu, Erzurum'daki 15. Kolordu, bunlar hep önemli dayanak noktaları Mustafa Kemal Paşa'nın sırtını yaslayacağı noktalar ve bunların ihtiyaçlarını karşılayan birim İstanbul'da o süre içerisinde İstanbul'da köprüler atılmadan önce neresi? Harbiye Dairesi Tedarik Komisyonu. Rüsumat Muhafaza Müdürü yani Gümrük Muhafaza Müdürlüğü yapıyor bir dönem. Beyoğlu İnzibat Kumandanlığı yapıyor ve işte bu dönemde özellikle Anadolu Hareketi'ne destek veren ve bu nedenle de İngilizlerin kara listeye aldıkları, eğer kaybolmazsa, Anadolu'ya bir an evvel geçmezse tutuklanma ihtimalinin çok yüksek olduğu isimlerden bir tanesi de Miralay Kazım Bey.
İşte bunun nedeni nedir? Orada Galatalı Şevket'le daha önce geliştirdiği hukuk ve Galatalı Şevket'le İstanbul'da beraber yürüttükleri faaliyetler. Bu süre içerisinde hep bugüne kadar komutanlardan bahsederken cephedeki hangi milli mücadele komutanları yollarının kesiştiğini konuşmuştuk. Şimdi burada İstanbul'daki bu 2 sene boyunca da Galatalı Şevket başta olmak üzere Hüsamettin Ertürk, Tophaneli Cambaz Mehmet ve Eyüp Durukan gibi isimlerle kader birliği yapıyor Miralay Kazım Bey. Ve 30 Haziran 1921'de artık İstanbul'da o da daha fazla duramayınca, o biraz daha Fevzi Paşa'dan, İsmet Paşa'dan daha sabırlı, biraz daha direnebildiği kadar direniyor ama 30 Haziran 1921'de o da Anadolu'ya geçiyor. Gelir gelmez ilk görevlendirildiği yer, ayağının tozuyla ayak basar basmaz daha bir nefes almasına izin vermeden ya da hani bazı komutanlarda şunu görebiliyoruz, geç geldiği için, geç katıldığı için kıta gerisi görevler verilip kendi jargonlarında bir ufak cezalandırma yöntemi var aslında Ankara'nın. Fakat onda hiç böyle bir şey yok. 30 Haziran 1921'de gelir gelmez Anadolu'ya, Ankara'ya geçişiyle beraber doğrudan aktif görev, ilk görev yeri Sivrihisar ve Havalisi Komutanlığı, yani Batı Cephesi Depo Kıtaat Müfettişi. Bu da manidar. İstanbul'da en uzun süre yaptığı görev Harbiye Dairesi Tedarik Komisyonu. O tedarik komisyonunun sevk ettiği malzeme, iaşe ne varsa onların gönderildiği yerlerin bu sefer depo kıtaat müfettişliğini üstleniyor. Yani gönderen, karşılayan şeklinde. Ağustos 1921 hakikaten sıkıntılı bir dönem. Kütahya Eskişehir muharebeleri sonucunda hakikaten Batı Cephesi Komutanlığı çok ağır bir yara almış. Hatta o da kendisi de bizzat Miralay Kazım Bey de o süre içerisinde Batı Cephesi Depo Kıtaat Müfettişi olarak o yenilginin acısını yaşamış. Hemen akabinde 5 Ağustos 1921 tarihinde Mustafa Kemal Paşa başkomutan olarak görevlendirilir görevlendirilmez ilk yaptığı şeylerden birisi, evet, tekalifi milliye, bunu halka beyanı ve bir diğeri de aynı zamanda o son hesaplaşmaya, Sakarya Meydan Muharebesi'ne katılacak kıtaların komutanlarını yeni baştan revize ederek görevlendirmek. İşte burada Sakarya Meydan Muharebesi arifesinde ateşin en ortasındaki birliklerden birisi, birazdan daha detaylarından da bahsederiz. Sakarya'da neler yaptı Miralay Kazım Bey derken 8. Tümen ve 8. Tümen'in komutanlığını da Miralay Kazım Bey'e veriyorlar. Şimdi o kadar çok Kazım var ki Türk ordusunda o dönemde Kazım İnanç, Kazım Sevüktekin, Kazım Dirik, Kazım Karabekir. O da o Kazımlardan birisi ama Sakarya Meydan Muharebesi'ne açıkçası damga vuran isimlerden birisi. Kızılkırmatepe dediğimiz bizim Sakarya mevzilerini bir ters L harfi gibi düşünürsek eğer, aslında tam orta noktalara gelebilen, yani Yıldız Dağı'ndan bükülür biraz daha doğuya doğru. İşte o büküldüğü yerden Demirözü Vadisi'ne giderken bir de Baraközü Deresi diye bir dere, bir vadi vardır. Kritik bir vadidir. Bu da Çal Dağı'na çıkan vadilerden birisidir. Ve Yunanların ilk başta oyalama taarruzu gibi aslında başlayan ama 30 Ağustos'tan itibaren işler biraz Güzelce Kale kesiminde General Papulas açısından ters gitmeye başlayınca panik halinde strateji değiştirerek orayı da kesin sonuçlu muharebe hattına aldığı bir yer burası. Ve o Baraközü Deresi'nin eğer sol tarafını Toydemir cephesinde işte 5. Kafkas Tümeni 61. Tümen tutuyorsa 8. Tümen'de sağ dayanağını, cephenin sol dayanağını Kızılkırma Tepe'yi, Kızılkırma Tepe mevzilerini tutması gerekiyordu. Ve gerçekten Baraközü Deresi'ni Yunanlara açmayarak, Çaldağı'na ulaşma hayallerini geciktirerek, çok büyük zaman kazandırarak Sakarya Zaferi'nin kazanılmasına çok önemli bir rol üstlenmiştir. Daha sonra da Çaldağı Muharebeleri kısmı başlayınca Sakarya Meydan Muharebesi'nin bu sefer de o dönemde Çaldağı ile Haymana arasında yer alan Çaputçaltepe, Ardış Tepeleri hattında 3. Kafkas Tümeni ile omuz omuza Haymana'ya Yunanları sokmamıştır. Yunanları Çaldağı hattında durdurmayı başaran birliklerden bir tanesi de onun 8. Tümenidir. Yani çok başarılı, kıtasına birliğine hakim, sevk ve idaresi yüksek bir kıta komutanıdır, başarılı bir harp komutanıdır. 1922'ye geliyoruz Sakarya Zaferi'nden sonra Miralay Kazım Bey yine aynı tümeninin başında, çünkü Sakarya'daki yaptıkları gerçekten takdire değer. Bunu elbette Türk ordusunun üst komuta kademesi de takdir ediyor ve onu 8. tümenin başında tutuyorlar. Büyük taarruzda 26 Ağustos sabahı Türk ordusu taarruz ederken kesin sonuç aranan kısımda 1. ve 4. kolorduların taarruz ettiği kısımda sol kanatta nasıl 57. Tümen çok önemli bir oyalama taarruzu icra ettiyse aynı şeyi 8. Tümen o yarma hattının sağ kanadında icra ediyor. Yani yaklaşık 8 tümenle 26 Ağustos sabahı süngü hücumuna kalktığımızda sağ kanatı kontrol eden, sağ kanattaki taarruzu icra eden birlik 8. Tümen. Onun işi biraz daha zor. İnsanlar şunu belki yanlış düşünebilirler. Tepe yukarı koşmak, bir dağa taarruz etmek çok zor gibi gelebilir ilk başta. Ama askeri mantıkla baktığınız zaman evet fiziki bir mania yaratır belki ama taarruz eden askerin kayalardan, ağaçlardan bir şekilde sıçrama yapacak, yaslanabileceği, mevzilenebileceği yerler de oluşturur bu tepeler. Ve en önemlisi yukarıda mevzilenmiş makinalı tüfekler önünde herhangi bir engel olmayan bir ovaya göre daha dezavantajlıdır ateş ederken. Kaya, taş, vadi, ufak tepe, çıkıntı, blok her şey bir engel olabilir onun hedefiyle arasında. Ama düz ovalarda bu yoktur. Yani eğer bir ağaç, bir tepe, dümdüz bir ova düşünün. İki tane makinalı tüfek yerleştirirsiniz. Kilometrelerce bir uzunlukta bir ova düşünün. 1 kilometre, 1000 metrenin altına kimseyi yaklaştırmazsınız. Yani buğday başağı gibi biçer atarsınız. Çiğiltepe'de aynı şeyi mesela Kızıltaş Yaylası'nda yukarıda Reşat Çiğiltepe 57. Tümen'le yaşamıştır. Çok ağır zayiat vermiştir.
İşte aynı kader burada 8. Tümen'in de başına geliyor aslında. Evet, taarruz ettiği Kalecik kesiminin kuzey kesimi, işte Kurt Kayası dediğimiz orada bir direnek var ama ondan hemen sonra dümdüz ovaya iner. Çavdarlı'ya kadar geniş Afyon Ovası vardır. Ve Afyon Ovası'ndaki ova tahkimatı dediğimiz Yunanların çok kolay makinalı tüfeklerle kontrol ettiği o tahkimatları taarruz etme görevi de 8. Tümen'indir. Bazen bazı arkadaşlarımın ben eleştirdiğini duyuyorum. 8. Tümen çok pasif kalmıştır büyük taarruzda diye. Pasif kalma gerekçesi budur. Yani en ağır topçu ateşiyle bile o ova tahkimatı o kadar kolay aşılabilecek bir askeri engel değildir. Nitekim 8. Tümen 27 Ağustos sabahı öğle saatlerinde cepheyi yaran birliklerden birisi değildir. Tepeye taarruz eden 23. Tümen, ardından 15. Tümen, onlar yarmıştır cepheyi. Onlar yardıktan sonra Yunan birlikleri çekilirken, Yunan 4. Tümeni çekilirken onların boşluğunu artık doldurarak 8. Tümen ilerler. Fakat ne olur? 27 Ağustos akşamüstü Afyon'a ilk giren birlik 8. Tümen olur. Biraz da tabii bu coğrafya avantajını kullanırlar. Düz ovadan ilerleyerek artık düşman kalmayınca karşılarında. Fakat bunun devamı da gelecektir. 10 Eylül sabahı da, yani bir gün önce süvariler girmiş İzmir'e, bayrağımızı çekmişler valiliğe ve Sarıkışla'ya. Bir gün sonra Mustafa Kemal Paşa'dan önce sabah erken saatlerde de ilk giren piyade birliği 8. Tümen'dir. 189. Alay İzmir'e ilk giren piyadeler olur. Hatta şunu da zaman zaman duyarım. Ne kadar hızlı yürüdülerse süvarilerden bir gün sonra da onlar girmiş. Tabii süvarilerin gecikme sebebi başka. Yolda sürekli muharebe ede ede 8. Tümen'in önünü aça aça ilerledikleri için biraz aslında böyle. Ama hakikaten 8. Tümen'in de 400 kilometreyi 10 gün gibi bir sürede yürüyerek İzmir'e 10 Eylül sabahı girmesi hakikaten takdire şayan bir olaydır. Tabii bu başarılarından ötürü 31 Ağustos sabahı pek çok komutanımız gibi o da Mirliva rütbesine terfi eder. Aslında kurmay subay değil, kurmay okulunu okumamış, kurmay sınıflarını okumamış. Kurmay olmamasına rağmen taltif gereğince Mirliva rütbesine o da terfi eder. Zaferden sonra ne oldu? Zaferden sonra Eylül 1923 ve Aralık 1924 arasında bir yılı aşkın bir süre bu sefer 5. Kafkas Tümen Komutanı olarak görev yapar Mirliva Kazım Bey, Kazım Paşa. Aralık 1924'ten Aralık 1927'ye kadar da 3 sene boyunca 8. Tümen yine eski tümeninin başına gelir ve 8. Tümen'de yine komutanlık görevini icra eder. 27 Aralık 1927 tarihinde artık hani kurmay subayda olmadığı için korgeneral, orgeneral rütbelerine terfi ihtimalde olmadığı için kendi talebi üzerine 1927 yılında 27 Aralık 1927'de emekli olur. Emekli olduktan sonra yalnız o kabuğuna çekilmez. Bayağı aktif bir siyasi hayatı var. 1928'den 43'e kadar 3.
Dönemde ara seçimlerde giriyor meclise. 4, 5, 6 ve 7. dönemlerde Diyarbakır Milletvekili, 1946-49 yılları arasında da 8. dönemde de Mardin Milletvekili olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde görev yapar. Verdiği soru önergeleri vardır, konuşmaları vardır ama baktığınız zaman siyasi hayatı polemiklerle geçen, polemiklerle anılan bir isim değil. Ama milletvekili olarak da Türkiye Cumhuriyeti'ne hizmet etmiştir. 1 Nisan 1949 senesinde 72 yaşında hayata gözlerini yummuştur. Evet, Mirliva Kazım Sevüktekin Paşa'nın da naaşı bugün mezarı Ankara'daki Gazi Mahallesi'ndeki Devlet Büyükleri Mezarlığı'ndadır. Ruhu şad olsun.
Ruhu şad olsun hocam. Çok teşekkür ederiz. Haftaya tekrar görüşmek üzere.
Ben teşekkür ederim. Görüşmek üzere.